Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Şubat ayının hafta hafta neler yaşayabiliriz? Bu açılımı yapmak istiyorum. Bakalım Şubat ayı bize neler gösterecek? Siz de bu esnada Şubat ayında beklediğiniz, olmasını istediğiniz her ne varsa bunları düşünebilirsiniz. Bunlara odaklanabilirsiniz. Zamansız zamana niyet almıyoruz bu defa. Çünkü Şubat ayı için geçerli olacak. Bütüne bir açılım olduğunu, kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Burası ilk hafta, pardon ikinci hafta. Burası üçüncü hafta. İlk haftayı geride bıraktığımız için 2, 3 ve 4. haftaları baz alıyoruz. Şöyle biraz da haftalar için mesaj alalım. Bu da bulunduğumuz ruh hali olsun. Açıyı ayarlayalım. Göremediğiniz noktalarda zaten ben size kartları tekrar göstereceğim. İlk haftayı açarak başlamak istiyorum. İkinci haftadan pardon.
Arkadaşlar ilk haftanın enerjileri şu şekilde. Bir konuyla ilgili artık tamamlanma yaşamak istediğinizden bahsediyor kartlarınız bize. Artık bir şeylerin birilerinden ya da hayatınızla ilgili bir beklentiniz var. Bu konunun artık netleşmesini istiyorsunuz, tamamlanmasını istiyorsunuz. Tamamlanmadığı takdirde de gitmeye hazırsınız aslında. Bu durumdan bu bir ilişki olabilir, bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz, bir işten bahsediyor olabiliriz. Kendi hayatınıza, kendi hayat senaryonuza göre alın lütfen. Eğer bu bir ilişki ise ilişkide beklentiniz karşı taraftan imparator bekliyorsunuz. Yani kararlarına sahip çıkan, kararlarının arkasında duran, bir öyle bir böyle olmayan net net bir ilişki tarzı bekliyorsunuz. Bu kişiden net bir tavır bekliyorsunuz. Bu kişinin maddi problemleri de olabilir. Maddi olanakları da iyileştirmesi gerekiyor olabilir. Bu sebepten dolayı da ondan duygusal bir şeyler bekliyorsunuz. Bir şeyler yapmasını bekliyorsunuz. Bir tamamlanma yaşamak istiyorsunuz aslında. Ve bu tamamlanma gerçekleşmezse, eğer somut bir adım atılmazsa bu ilişkiden gitmeyi bile, artık terk etmeyi, bırakmayı bile göze almış olabileceğinizden bahsediyor bize ikinci hafta. <clears throat> Aklınızdaki kişi, dediğim gibi eğer bu bir ilişki ise aklınızdaki kişi size duygularını açmak için bir fırsat kolluyor aslında. Bir fırsat yakalamaktan bahsediyor. Eğer bu fırsatı yakalarsam ben ona gerekli adımları, gerekli somut adımları atacağım diyor. Ama bu fırsatı bekliyorum diyor. Dediğiniz, sizin de söylediğiniz gibi maddi konularda bazı sıkıntılar yaşıyor olabilir. Ve bununla ilgili iyileşme yaşayıp bir fırsat kollayıp size aslında bir adım atmaktan bahsediyor. Ama bu adım erken olmazsa şayet, beklediğiniz süre zarfı içerisinde olmazsa, uzun sürerse bu ilişkiden gidebileceğinizden bahsediyor. Eğer bu bir işle ilgili ise bir şeyleri tamamlayabilmek için kariyer olabilir, kariyerinizi tamamlayabilmek için bir yerden bir yere gitmek zorunda kalabilirsiniz. Yani şehir değiştirmek zorunda kalabilirsiniz ya da iş değiştirmek zorunda kalabilirsiniz olarak gözüküyor. Ya da o iş yerinde beklediğiniz maddi durumları alamıyorsunuz, kazanamıyorsunuz, maddi beklentilerinizi karşılayamıyor olabilir. Bununla ilgili sağlam bir karar verip buradan, yani elinize bir fırsat çıkarsa şayet bunu kullanacağınızdan ve bu işten ayrılabileceğinizden bahsediyor. Yani önünüze bir fırsat çıkarsa şayet, bir işle ilgiliyse eğer bir durum, Bu işi bırakıp gidebilmenizden bahsediyor. Gitmek istediğinizden bahsediyor ama bir fırsatın doğması gerekiyormuş bunun için. Beklediğiniz bir fırsat varmış bununla ilgili. Ya da hayatınızın diğer alanında beklediğiniz her ne varsa, tamamlansın artık bitsin dediğiniz her ne varsa bununla ilgili önünüze bir fırsat çıkmadığı takdirde bu durumu terk etmenizden, gitmenizden bahsediyor. Sağlam bir karar alıp gitmekten bahsediyor. Mesajlara bakalım. Toprak Şövalyesi, sadık, adanmış, onurlu ve kibar diyor. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap, verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek demiş. Yani aslında ilk sırayla ikinci haftanın çıkan kartlarıyla aslında çok senkron gelmiş. Yani burada diyor ki yapman gereken her neyse, yapılması gereken her neyse onu yapacaksın diyor burada. Öyle bir fırsat eline geçecekmiş. Eğer bu işle alakalı değil, kişiyle alakalıysa, onunla ilgili bir eylem bekleniyorsa bu eylem gerçekleştirilecek diyor. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Sen burada tavrını koy diyor yani. Yapman gereken neyse sen yap, karşı tarafa devret, karşıya bırak artık her şeyi diyor. Sen karşı taraf belki bu durumu biraz ciddiye almıyor olabilir eğer bu ilişki ise. Karşı taraf bu durumu pek ciddiye almıyor olabilir. Bir gel bir gitti bir durum söz konusu olabilir. Bu şekilde ilişkinin yürüyebildiğini düşünüyor olabilir. Bu şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünüyor olabilir. Ama sizin tavrınız onun bu alaycı tavrını, bu geniş tavrını daha doğrusu yıkacak gibi gözüküyor. Çünkü o da sizin bu tavrınıza karşılık bir eyleme geçmesi gerektiğinin artık farkına varacak, kaybedebileceğini düşünecek artık çünkü. Yani demek ki istediğim gibi artık ilerlemiyor, bu sökmüyor artık, bir şeyler yapmam gerekiyor diyerek bir eylem söz konusu olacak. Umarım geç kalmaz diyorum. Eğer işle alakalıysa yapmak istediklerinizi eyleme dökün diyor bize burada. Etrafınızda ne kadar sizi ciddiye almayan insanlar varsa, eğer işinizle ilgili bazı kararlar almak istediğinizden bahsediyorsunuz ve sizi ciddiye almıyorlarsa bu eylemi gerçekleştirdikten sonra sizi gerçekten ciddiye alacaklar diyor ve bunun sonrasında bir de şöyle bir şey var. Bu kişiden sadık olmasını bekliyor olabilirsiniz. Size kendini adamış olmasını bekliyor olabilirsiniz. Belki ilişki esnasında biraz kaba davranışları söz konusu olmuş olabilir. Siz ondan sadık olmasını, ona karşı biraz adanmışlık duygusu olmasını ve sizi kibar davranmasını beklediğinizden bahsediyor ilk sıra. Ve bu durumu siz eyleme geçince gerçekleşecek. Yani kesin kararınızı alın. İkinci hafta bu durumlarla karşılaşabilirsiniz.
İkinci hafta, pardon, üçüncü hafta. Üçüncü hafta bize şöyle diyor. Bu bir ilişki ise, yani hala ilişki üzerinden hem ilişki olarak bir de iş olarak, kariyer olarak, eğitim olarak bakmak istiyorum. İlk olarak ilişki olarak bakıyorum. İlişki olarak eğer ki burada bir eylem söz konusu olmazsa, eylem gerçekleşmezse 3. hafta gideceğinizden bahsediyor. Gerçekten bu eylem sanırım ikinci hafta gerçekleşmeyecek gibi gözüküyor. 3. hafta ise bunun karşılığı olarak terk edeceğinizden bahsediyor. Gideceğinizden bahsediyor. Onu bu gidişle kendinizden yoksun bırakmak istediğinizden bahsediyor. Ve siz de artık kendi hayatınıza göre karşınıza çıkan tercihlerden yana seçimlerinizi yapmak isteyebilirsiniz. Yani bu kişiyi beklerken aslında önünüze birçok fırsat çıkıyor olabilir, birçok kişi çıkıyor olabilir. Sırf bu yüzden o kişileri reddediyor olabilirsiniz. Çünkü bayağı karşınızda gerçekten çok fazla seçenek olduğunu söylüyor. Belki bunları görebiliyorsunuz, belki göremiyorsunuz, bilmiyorum ama çok fazla seçeneğin olduğundan bahsediyor. Başka seçenekler de var, başka taraflara da bakabilirsin diyor. Ve artık odak noktanız kendiniz olacaksınız diyor burada. Odak noktanız kendiniz olacaksınız. Hayatınızla ilgili seçimleri siz yapabilirsiniz. Siz yapacaksınız. Ve bu ilişkiden, bu ilişkiyi bırakıp giden kişi olabilirsiniz. Bu ilişkiyi terk edebilirsiniz. Bunun üzerine karşı taraf ne oluyor falan deyip birdenbire şaşırabilir. Sizin eylemsizliğiniz, sizin tepkisizliğiniz, artık ben bu ilişki içerisinde olmak istemiyorum. Alma verme dengesi kayboldu. Ben sürekli bir beklenti içindeyim ve bu beklentiler hiçbir şekilde karşılanmıyor diyorsanız eğer, karşı taraf bunu fark edecek. Ne oluyor falan diye bir silkelenecek yani. Ne oluyor şimdi falan diyebilir. Bunun üzerine o da bir eyleme geçme durumuna kalkışacak gibi gözüküyor. Yani artık bir eylem yapmalıyım. Artık bir eyleme geçmeliyim. Onu artık kaybediyorum diyebilir. Bununla ilgili keskin bir karar alabilir aklınızdaki kişi. Şayet bu bir iş, eğitimle alakalıysa bu işten maddi olarak yine yukarıdaki dediğimiz gibi gerekeni alamıyorum ya da çok fazla yoruluyorum. Çok fazla mobbing uygulanıyor ve ben artık çok yoruldum. Bu işi istemiyorum. Bu işten ayrılmak istiyorum diyor olabilirsiniz ve karşınıza bu işle ilgili farklı işler bakıyor olabilirsiniz kendinize. Birkaç seçenek üzerinde Değerlendirme yapıyor olabilirsiniz. Acaba ne tarafa yönelsem, hangi işi yapsam gibi bir yönelme söz konusu olabilir. Ve aradığınız şeye giderken bu işi terk ederseniz, bırakırsanız seçenekleriniz arasından birini tercih edip oraya doğru yöneldiğiniz takdirde aslında giderken çok da emin olmayarak gidebilirsiniz. O tarafa doğru. Belki de işinizi çok seviyorsunuz ama iş yerinin ortamından dolayı işi bırakmak istiyor da olabilirsiniz. Bu sebepten dolayı giderken aslında birazcık da zor bir ayrılış söz konusu olabilir. Ama burada artık kesin bir karara varıp eyleme geçmek istediğiniz gözüküyor. Ve bu eylemi gerçekleştireceksiniz ilerleyen dönemlerde, öyle gözüküyor. Bu kararı kesinlikle alacaksınız. Ve mesajlara gelelim. Evet. Pardon bir saniye. Hava dokuzlusu. En kötüsünü bekleme. Kendi kendini dolduruşa getirme. Uykusuz geceler. Yani buradaki yine çok güzel kartların birbiriyle olan enerjisini çok beğendim. Yine diyor ki hani burada istemeye istemeye gidiyorsunuz. Belki bırakmak istemiyorsunuz. Bu ilişki de olabilir. Dediğim gibi iş de olabilir. Her ne için dinliyorsanız. Gitmek istemiyorsunuz belki. Ayrılmak istemiyorsunuz belki. Ya iş yeri ortamı size bunu mecbur bırakıyor ya da iş yeri ortamından çok memnunsunuz ama maddi olarak istediklerinizi karşılamıyor olabilir. Bu ikisinden birisini yaşıyor olabilirsiniz. Yani iş yerinde sizi memnun etmeyen bazı durumlar söz konusu olabilir. Bu sebepten dolayı gidecek olabilirsiniz. Belki size başka bir iş yerinden teklif geldi. Maddi olarak daha getirisi fazla. Ama iş yerinizi de aslında seviyorsunuz. Bu yüzden karar veremiyorsunuz ama maddi olarak da gitmek istiyorsunuz. Burada diyor ki gideceksin ama en kötüsünü bekleme diyor. Yani her şey bulunduğun durumdan çok daha güzel olabilir diyor burada. Ve bu aşamaya geçerken biraz burada dediğim gibi biraz istemeye istemeye gidiyorsunuz, gönülsüz gidiyorsunuz belki diyor. O süre zarfı içerisinde uykusuz geceler geçirebilirsiniz diyor. Ama en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, her şey çok güzel olacak aslında diyor. Ya, ilişkiden ayrılmış olsanız da, işi terk etmiş olsanız da karşınıza çok güzel seçenekler, çok güzel durumlar gelecek. Ve bu durumu ertelediğinizden bahsediyor. Ayrılmaksa iş yerinden ya da aklınızdaki kişiden her neyse ayrılmayı ertelediğinizden bahsediyor. Artık bu enerjiyi erteleyip bekletmeyin. Yani bir şeylerin değişmesini istiyorsan artık eyleme geçmelisin diyor. Çünkü bekleyerek ya da erteleyerek hiçbir şeye ulaşamazsın. Çünkü aynı şekilde bu döngü devam eder. Aynı şekilde dönmeye devam eder. Değiştirebiliyorsan o potansiyel sen de varsa, buna inanıyorsan bunu kesinlikle değiştirmelisin. Erteleme diyor sana burada mesaj olarak da. Ve en kötüsünü kendine, en kötüsünü kodlama kendini diyor. Yani çok güzel aslında gelmiş mesajlarda.
Çünkü her şey senin beklediğinden çok daha güzel olabilir. Çünkü bazı şeyler değişir, değişim de iyidir. Beklediğimizden daha iyisi çıkabilir her zaman karşımıza. Yani korkmamak gerekiyor. Korku enerjisi çalıştırmamak gerekiyor. Ve 4. haftaya bakalım. Evet. Şöyle yukarı kaldıracağım da siz de görün. Eğer ki bu iş yerinden ayrıldıysanız belli bir dönem acı çekeceğinizden ya da bu kişiden ayrıldıysanız belli bir dönem acı çekeceğinizden kendinizi o duruma yani ayrılırsam acı çekerim, gidersem acı çekerim, gidersem daha kötü olur gibi bir düşünceniz varsa, yani yapamam belki orada yapamam, belki onsuz yapamam gibi düşüncelerinizin üzerine acı çekmekten korkuyor olabilirsiniz ya da acı çekecek olabilirsiniz bir müddet. Ama burada diyor ki kendi kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz. Kendi kendinizi kuruyorsunuz diyor burada. Sen eyleme geç. Bu çıkacak aradan, gidecek diyor. Bir şeyleri başlatman gerekiyor. Kendi kendini dolduruyorsun. Altı boş. Evet, hepimiz hayatta bazı şeylere başlarken ya da bitirirken bazı korkular yaşayabiliriz. Bu çok mümkün. Yeniliklerden korkarız açıkçası. Ama diyor ki bunlar senin kuruntuların. Ve maddi olarak da manevi olarak da aslında çok güzel fırsatlar geleceğinden, bu korktuğun gibi senin kuruntuların gibi olmayacak diyor. Her şey çok güzel olacak aslında diyor. Kendine fırsat ver. Fırsat vermelisin diyor. Evet, mücadele etmen gereken bazı konular var. Çıkacak mutlaka karşına mücadele etmen gereken konular. Çatışman, kendi içinde belki çatışmalar yaşıyorsun. Doğru mu, yanlış mı? Acaba öyle mi olsa daha iyi olur, yoksa böyle bulunduğum ortam, güvenli alandan çıkmak istemiyor olabilirsiniz. Güvenli alanı terk etmek istemiyorsun olabilirsiniz. Bu çatışmalardan korkuyor olabilirsiniz. Ama bu çatışmalar sizin sadece içinizde de yaşanıyor olabilir. Realde olmayabilir. Gel gelelim realde de yaşıyorsunuz, belki yaşayacaksınız bu çatışmaları. Ama sonu bu. Sonu maddi manevi kendine yetebilen, kendi değerinin farkına varabilen, bereketli bir kişi. Yani bu sizsiniz. Sonucunuz böyle olacak diyor. Sonuç bu şekilde olacak diyor. Korkmayın.
Bunu ilişki olarak alırsak eğer, ayrılıktan dolayı ayrılırsanız şayet bir müddet acı çekebilirsiniz. Bu acı çekmekten korkuyor olabilirsiniz. Kendi kendinizi dediğim gibi dolduruşa getiriyor olabilirsiniz. Ya da bu ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler olabilir. Ya da sizi etrafınızda yok işte çok büyük aşktı ya da şöyleydi böyleydi araya giren ya da arayı bozmaya çalışan üçüncü kişiler olabilir. Dolduruşa gelmeyin diyor. Sonucunda gerçekten mutlu bir aileye sahip olabilirsin. Muhakkak çatışmalar yaşanacak ama karşı tarafın sizi değerli olduğunu, değerli olarak gördüğünden bahsediyor. Siz onun için değerlisiniz diyor burada. Mesajlara gelelim son haftanın. Toprak beşlisi, şöyle göstereyim. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsizlik, serbest meslek. Yani yapmak istediğiniz konuda belki yeni bir işte kurmak istiyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili endişeleriniz, para konusunda endişe yaşıyor olabilirsiniz. Ama diyor ki burada başkalarından yardım alın. Hatta üzerine rehberlik gelmiş. Başkalarına danışın. Bu işleri yapan ya da bu konuda hangi işi yapacaksanız eğer bu konuyla ilgili fikirlerine güvendiğiniz kişilerden rehberlik alın, yardım alın, danışın, sorun diyor burada size. Eğer bir iş atılımı söz konusuysa, yeni bir iş kurma söz konusuysa ya da başka bir iş değiştirecekseniz, bazı kişilerden eğer kafanız çok karışıksa, eğer bu çatışmalardan kurtulamıyorsanız, bir türlü doğru kararı alamıyorsanız birilerinden rehberlik alın diyor. Para konusunda endişeleriniz olabilir diyor. Ama siz bu konuda birilerine destek alın ve para konusunda endişelenmeyin diyor. Belirsiz serbest meslek. Dediğim gibi burada belki yeni bir iş başlangıcı söz konusu olabilir, bir iş kuracak olabilirsiniz. Ya da aklınızda bir iş varsa bunun size ne gibi bir getirisi olabilir. Hazırda olanı kaybeder miyim diye düşünüyor olabilirsiniz ama bu konuda diyor eğer net değilsen bir rehberlik al, birilerine danış diyor. İlişki için bahsediyorsak karşı tarafın parayla ilgili bazı endişelerinin olduğunu ve birilerinden bu konuyla ilgili yardım alması gerektiğinden bahsediyor. Çünkü aklınızdaki kişinin gerçekten parayla ilgili, maddi konularla ilgili çok büyük sıkıntıları olabilir. Ve burada ilişki bazında bakıyorsak işte dediğim gibi bir acı çekme durumu söz konusu olabilir ama sonucunda mutlu bir birliktelik, mutluluk bir araya gelmekten bahsediyor bize.
Bu bir araya gelme süresi zarfı içerisinde belki bir kendinize çatışabilirsiniz ya da karşı partnerinizle, aklınızdaki kişiyle çatışmalar yaşayabilirsiniz. Bir de aklınızdaki kişinin şöyle bir durumu var. Ben maddi olarak iyi durumdayım. Pardon, ben maddi olarak sıkıntılar yaşıyorum, zor zamanlar geçiriyorum ve sizin belki maddi olarak ondan daha üst seviyede olduğunuzu düşünüyor olabilir. Maddi olarak size yetememekten korkuyor olabilir. Çünkü burada çok fazla para sembolleri çok fazla. Bu yüzden bu kişinin gerçekten böyle bir durumu da söz konusu. Size yetememekten, maddi konularda yetememekten, bir kendisiyle kıyasladığı zaman kendi içinde çatışmalar yaşadığından, beklentilerinizi karşılayamamaktan korktuğundan bahsediyor burada. Belki de bu sebepten dolayı aramızda bazı durumlar var. Birbirimize denk değiliz diye de düşünüyor olabilir. Benim hayat standartlarım, hayat şartlarım onu karşılamayabilir diye bir korkusu var, bir endişesi var açıkçası. Evet arkadaşlar, Şubat ayı bu şekilde ilerliyor. Ama Şubat ayında fevri davranmamaya, ani kararlar vermemeye, özellikle ilişkiler açısından öfkenizi ve sinirinizi kontrol altında tutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Şubat ayı sert bir ay. Sert açılar var daha doğrusu astrolojik olarak. Birazcık daha sakin olmaya özen gösterin. Bir karar alıyorsanız, eğer alacaksanız bunun üzerine enine boyuna gerçekten düşünmeniz gerekir. Ama önünüze gerçekten güzel fırsatlar çıkacağını ve bu fırsatları değerlendirmeniz gerektiğinden bahsediyor bize. Ne yapmak istiyorsanız eylemsel olarak buna başlamanız gerekiyor. Bunu başlatmanız gerektiğinden bahsediyor. Geçmişten düşündüğünüz bir durum var zaten burada. Yeni bir şey değil bu. Yani geçmişten gelen bir sorun, bir problem ya da işle ilgili her neyse. Bunların için artık eyleme geçmeniz gerektiğinden, artık sürekli aynı döngü içerisinde dönmemeniz için bir tamamlanma, iyi ya da kötü, İlişki bitsin ya da devam etsin, işten ayrılayım ya da ayrılmayayım, her neyse kararınız, yani bu kesinlikle buna karar vereceğinizden bahsediyor artık. Bunun tamamlanması gerektiğinden bahsediyor. Evet arkadaşlar, Şubat ayını bu şekilde özetliyoruz. Başka ekleyeceğim sanırım bir şey yok. Açılımımız burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir açılımda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Teşekkür ederim.